Sevgili dostlar, işte dünü böyle geçirdik. Bugüne eriştik. Erkan Tan'la Başkent'ten programında emeği geçen bütün arkadaşlarımızla birlikte bizi seyreden herkese iyi dileklerimizi iletiyoruz. Seyretmeyenlere de iletiyoruz. Canım, Erkan Tan'la Başkent'ten programında bugün de hayat var. Slogan bu. Şimdi ve burada. Bu programın sloganı bu. Efendim, Yusuf Bey var yayınımızda. Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Başkanı Yusuf Çelebi. Yusuf Çelebi'nin devlete, millete sorduğu özel bir soru var. Özürlülerle ilgili çevre düzenlemeleri yapmanız konusunda size süre tanınmıştı. Kaç yıldır neredesiniz diyor. Doğru mu efendim?
Sevgili Tan, kaç yıldır neredesiniz derken 15 yıldır özürlü evlatlarımız, özürlü kardeşlerimiz sokağa çıkma özgürlüğünü bekliyorlar. 1997, 2005, 2012.
Evet.
15 yıldır neredesiniz diyorum.
Öyle, bu 15 yıl nasıl başladı?
Efendim 1997'de 572 kanunda kararname çıktı.
Hangi tarihte ne olmuştu da? Tamam.
2005 tarihinde de yine 5378 sayılı özür esas çıktı. 2012 tarihe kadar çevre düzenlemesiyle ilgili de yerel yöneticilere, kamuya bu imkanı verdi. Özel sektöre bu süreyi verdi.
Tamam, süre verdi yani.
Ancak bu arkadaşlarımız 15 yıl yetmediği gibi bir yıl daha istediler. Bir yıl da onları kurtarmayacaktır. Aslında bizim korkumuz ne biliyor musunuz? Bu arkadaşlarımız kendi felaketini hazırlıyor. Bize değil.
Nasıl yani?
Şimdi dün Samsun'da sel oldu.
Tamam.
Sinop'ta sel oldu. Aramıza özürler katıldı. Kazalar oldu. Halen nalet terörün ülkemizdeki süreci görüyorsunuz. Aramıza özürler katılıyor. Aslında biz bizi değil.
Trafik var, trafik var.
Trafik kazaları var. Biz onları savunuyoruz.
Aramıza özürler katılıyor, öyle mi? Evet.
Biz diyoruz ki bize acımayın. Bizim için yapmayın. Kendiniz için yapın. Yarın siz eğer bize katılırsanız haklarınızı savunacak kimse olmayacak.
Olmayacak öyle mi? Yani o zaman şu anda televizyonu seyreden ama özürlü olmayanlara da bir çift lafınız var.
Şimdi
O halde öyle mi? Evet.
biz sağlıklı bireylere şunu söylüyoruz. Değerli kardeşlerimize şunu söylüyoruz. Biz sizin özürlü olmanızı dilemiyoruz. Ancak bizim haklarımızı değil, kendi haklarınızı savunuyorsunuz.
Evet.
Kendi için bir şey yapıyorsunuz. Bakın trafik kazaları, afetler, yangınlar, depremler, sel, bunlar hepsi sağlıklı bireylerin özürlü olması için sebep olan faktörlerdir.
Evet. Sel.
Evet. Bu nedenle diyoruz ki 7 yıl değil 15 yıl oldu, neredesiniz? Ey devlet, ey belediye başkanları, ey valiler, ey kaymakamlar. Siz her gün önünde geçtiğiniz binaların düzeltmediğini görmüyor musunuz? Ey milletvekiller, siz seçim politikaları yaparken, o evlere girerken, o evlerin düzenlenmediğini, özürlünün ulaşamadığını, erişemediğini görmediniz mi?
Görmüyor musunuz? Öyle. Peki o zaman bize de söyle ey sağlıklı bireyler.
Gördüyseniz,
Sen de yarın özürlü olabilirsin. Sen görmüyor musun olmadığını bu işlerin, öyle mi?
Sayın Tan'ın da dediği gibi Sağlıklı bireyler, ey neredesiniz?
Evet.
Yani bunlar sizin evlatlarınız, çocuklarınız değil mi? Siz yarın onlara onlarla ilgili bir senetiniz mi var?
Evet.
Bu duruma gelmemek için bir senetiniz mi var? Biz şunu istiyoruz.
Siz nasıl bu duruma geldiniz? Siz doğuştan görmüyor muydunuz Yusuf Bey?
Sevgili Tan, ben daha önce kendi bölgemde, ben Güneydoğulu bir kardeşinizim. Arazime, köyüme, tarlama çok rahat giden bir arkadaşınızdım. Ancak son zamanlarda beyaz bastonu kullanıyorum. Ben şunu örnek vermek istiyorum. Özürlük sorunu hiç kimsenin sorunu ve sorumluluğu değildir. Toplumun sorunu ve sorumluluğu hepimizindir.
Evet.
Bireylerin değildir. Kimin ne zaman ne olacağı belli değildir. Biz diyoruz ki kimin ne zaman ne olacağı belli olmayacaksa ben de 25-26 yaşına kadar sizler gibi caddelerde, kaldırımlarda koşarak gidiyordum.
Evet.
Mantar taşların üstünde zıplayarak geçiyordum. Özürlü kardeşlerimi görürken onların nasıl takıldığını çok düşünmüyordum.
Düşünmüyordunuz.
Çünkü onlar gibi değildim. Onlar gibi değildi ki görme eksikliğim vardı ancak kendimi bu anlamda idare edebiliyordum. Şu anda bakıyorum o insanların bize ne kadar isyan ettiklerini dahi az oldu.
Mesela nedir? Nedir isyanı? Nereye isyan ediyorlar? Ne olmayınca?
Bana göre isyanları Rabbime değildir. Bana göre onların isyanı insanlaradır. Diyor ki benim de senin gibi sokağa çıkma hakkım vardır. Benim de senin gibi bilgiye erişmek adına okula gitme hakkım vardır. Benim de senin gibi evime, çocuğuma ekmek götürme hakkım vardır. İstihdama hakkım vardır. Sen bu hakkımı gasp edemezsin.
Evet.
Bu hakkımı gasp ettiğin takdirde benim vabalımı, çocuklarımın vabalını sen alırsın diyor. Çünkü
Şu anda gasp mı etti? Kim gasp ediyor hakkınızı?
efendim gasp etmek şu an gaspı şöyle anlamasınlar.
Valiler, kaymakamlar, belediye başkanları dediniz.
İlla gaspı cebimdeki parayı almak demek değildir. Benim eğer okula gitmeme engellerse, eğer benim istihdam etmeme ulaşabilirim çözülmediyse, çözülmediği için de işe gidemiyorsam buna engelse bu bir gasp değil mi? Yani gasp demek acaba sizce cebindeki parayı almak mıdır?
Evet.
Ben gaspı farklı yorumlarım.
Şimdi bütün bu işlemler için kendilerine zaman tanınan kamu görevlilerine bir yıl daha mı istiyor şimdi kamu? Devlet bize bir yıl daha ver.
Şimdi ben yalan değil, Sayın Başbakan'ın 3 tane genelgesi yayınlandı bu konuyla ilgili. 2005 tarihinde kesinlikle bu ulaşılabilirliği, erişebilirliği çözünüz. Yerel yöneticiler bu genelgeyi bile dikkate almadığını görüyorum.
Evet.
Çok yazık, çok acı. Neden çok yazık, çok acı? Şimdi siz bir ülkenin başbakanının yayınlamış olduğu genelgeyi dikkate almadan bir süre daha istiyorsunuz hükümette ve muhalefette. Bir kere vicdan. Size 15 yıl vermişler.
Evet.
Siz 15 yıl yatmışsınız, <laughs> bir yıl daha istiyorsunuz. Buyurun size bir yıl daha verdik.
Bir yıl daha iş çözecek misiniz? Ben inanmıyorum. Ancak son çıkan yasa şunu getirdi. Bizim açımızda önemli sevgili Tan.
Evet.
Artık mahkemeye, evet,
Torba yasadan mı bahsediyorsunuz? Gerçi o da çuvala dönmüş herhalde. Artık torba da değil de.
çuvalın içinde yine buğday arıyoruz.
Arıyor musunuz? Evet.
O buğdayı kısmen bulduk.
Yani neyi düzenleyeceklerdi ki? Sizin için düzenlenmeyen nedir? Bir anlatır mısınız bana?
Bizim için düzelmeyen nedir ve neyi düzenleyecek? Bu çok önemli. 15 yıldır düzenlediklerini
Evet.
yapmadıkları için bizimle sanki alay edercesine sokağa çıkmamıza engel oldular. Bir yıl daha bu özürle sokağa çıkmasınlar diye <laughs> yerel yöneticilerin baskılarıyla beraber
Hayır, şimdi onu soruyorum. Somut ne yani? Ne istiyorsunuz da olmadı?
son zamanlarda sevgili Tan şunu istedik. Biz herkes gibi,
Ya anladık. Herkes gibi onlar genel cümleler Yusuf Bey.
oraya aynen katılıyorum. Herkes gibi özgür olmak istedik. Bizim özgür olmamıza şimdiye kadar yerel yöneticiler bu izni vermediler. Biz bu nedenle efendim anladım.
Hayır, neyi yapmadılar diyorum. Anlamadınız sorumu galiba. Ne istiyordunuz mesela?
Şimdi birincisi evimize çıkmak için kaldırımları düzenleyemediler.
Asansör mü istiyorsunuz? Somut. He.
Kamu binalarına girmek için çevre düzenlemesini yapmadılar. Ortopedik özürlü kardeşlerinizi evinde çıkmak adına rampaları yapmadılar. Asansörleri tekerlekli sandalyeye göre uyarlamadılar. İşitme engelli kardeşimin gerek bunu ibadet deyin, gerek bunu sosyal faaliyet deyin, ne camiye ne meyhaneye.
<laughs> Öyle böyle.
<laughs> Hiçbir yere girmesine çözüm olmadılar.
Özürlüler ne camiye ne meyhaneye. İkisine de giremiyorlar, öyle mi?
İkisine giremiyor.
Camiye de giremiyorlar, meyhaneye de.
Yani Allah
Aa, bu güzel laf. Bunu tuttum ben.
ibadetini yapmak isteyen özürlü daha geçen hafta gerçekten hoşuma gitti. Eskişehir'de özürlere yönelik camiye girebilir dev ekranlarla işitme engellilere işitme dil tercümanıyla diğer bireylere de ulaşabilir şekilde sağlamışlar. Ben diyorum ki yalnız Eskişehir'den camiye gideceğiz.
<laughs> Yalnız, doğru, doğrudur.
<laughs> Bu çok önemli. Yine
Yani bu kişisel hassasiyetler de gelişmiyor bir türlü.
gündeme dönmek istiyorum. Ben şuna inanıyorum.
Evet. Yani genel konular konuşmayın ama yani ne istiyordunuz?
75 milyon insanın halen özürlüsünün farkında olmadığını görüyorum. Biz bu suçu yalnız belediyelerde görüyoruz da bu belediyelere oy veren bireyler nerede? Niçin bu hesabı bizim adımıza sormuyorlar? Yine hep Sayın Tan bize bu ekranları <laughs> tahsis edecek de biz gelip buradan mı konuşacağız? Ben
Ben sana söyleyeyim, şimdi özürlü olmayanlar bizi zaplamıştır, onu sana söyleyeyim. Başka kanala geçmişlerdir.
ne kadar
Çünkü sabah sabah bu tatsız bir konu, onların moralini bozan bir konu.
ben şunu söyleyeyim,
Geçmişlerdir yani. Sağlam olan geçmiştir bizi, sana diyeyim.
ne kadar biz onların bize özür anlamda katılmasını istemiyoruz. Gönül anlamda bizimle olmasını <coughs> istiyoruz. Ne kadar zaplasa zaplasınlar. Sanıyorum yarın Onların torunlarından kendilerine birisi bizim gibi olursa inşallah ki olmaz, inşallah ki olmaz.
Evet.
Eyvah diyecekler ama artık eyvahın dönüşü yoktur.
Dönüşü yoktur.
Biz dönüşü olmayan yollara kimsenin girmesini istemiyoruz.
Ama siz bütün millete laf söylediniz şimdi. Millet de suçlu diyorsunuz.
Efendim
Hesap sormuyor diyorsunuz.
biz milletin bir parçası değil miyiz?
Evet.
Biz millet değil miyiz? Millet kim? Millet ben siz o. Eğer millet ben siz oysa o zaman herkes kendi görevini yapacak. O zaman yerel yöneticiler bir yıl daha süre istemezler.
İstemez.
Şimdi şöyle bir şey oldu.
Yani gidip hesap soracak. Niye rampa yapmıyorsun, öyle mi?
Aynen, aynen.
Ne hesabı soralım? Hadi millete bir görev ver buradan Yusuf Bey. Ne hesabı soralım? Nasıl davranalım bu konuya katkı sunmak için?
Sevgili Tan, geçtiğiniz caddelerden bakacaksınız. Yol üstü arabalar mı park edilmiş? Kardeşim bu ne diyeceksiniz? İlla özür de beklemeyeceksiniz.
Evet.
Mantar taşları mı var? Bu ne diyeceksiniz? Kaldırımın yüksekliği var. Bu ne? Binaya girmiyor. Bu ne biçim giriş arkadaş? Asansörle ortopedik özürlü kardeşimiz asansöre yanaşıyor. Asansörün büyüklüğü 75 santim.
Evet.
Tekerlekli sandalyenin genişliği 90 santim. Peki bu özürlü arkadaşımız size misafir gelmeyecek mi? Yani sizin misafir çevreniz yalnız sağlıklı bireylerden mi oluşur? Misafirseverliğiniz bu mu ey millet? Böyle bakmak istiyorum ben.
Evet.
Şimdi ben yine uzatılmış olan bir yıla gelmek istiyorum sevgili Tan, kusura bakmayın. Bir yıl süre tekrar Yüce Meclis yerel yöneticilere verdi.
Tamam. Tabii burada şu var yani bütün kamuya verdi.
Umarım bu
Yani mesela kamu birimleri, kamu binaları da var.
aynen kaymakamlara, valilere, yerel özel sektöre şu çok önemli.
Yani. Özel sektöre, yani işte binası olan herkese verdi bu görevi.
Şimdiye kadar kanun bu şeyi vermişti. Mahkemeye arkadaşlarımız gitmiyorlardı. Aslında kızıyorduk. Niye gitmiyorsunuz diye. Şu anda iki yönüyle elimiz güçlendi. Özürlü arkadaşlarımız, özürlü aileleri, özürlü dostları, özürler adına bireysel mahkemeye giden sağlıklı bireylere tavsiyem vardır.
Evet.
Şimdi şurada bir güzel bir yetki verdi bu son süredeki zaman. Bir yıl süre zarfında bu arkadaşlarımız çevre düzenlemesini, özürlerle ilgili bilgiye erişim, ulaşılabilirliği çözmedikleri takdirde özel sektöre 1000 ile 5000 ilk ceza, yılda 50 bine kadar ceza yetkisi verdi. Ceza kesme hakkını verdi. Kamuya da 5 bin, 25 bin ilk kesilen cezayla ilgili yılda 500 bin kadar bir ceza verdi. Bu cezayı kanunuyla beraber getir. Kanunda gelmeyen cezalar zor cezalardır. Şimdi kanunda gelen ceza olduğu için bu bireyler artık mahkemeye gitmeden dava açabiliyorlar. Dava paralarını, harç parasını yatırmadan Komisyon gereken davayı, gereken cezayı veriyor, davayı değil, cezayı veriyor.
Evet.
Ceza kesilen tarihten itibaren bir ay zarfında yatırmak zorunda.
Tamam.
Yılda en çok 500 bindir. Ancak bu kanun şöyle bir haksızlık yaptı bana göre. Güzel bir kanun, güzel bir haksızlık. Küçük ilçelerle büyük illeri, metropol illeri, küçük illeri eşit tuttu. Şimdi 500 bin cezayı Batman'a da Hakkari'ye de kesebiliyorsun. Ankara'da kesebiliyorsun. Ankara'nın bütçesiyle Batman'ın, Adıyaman'ın bütçesi bir değildir. Böyle bu biraz bir haksızlık oldu ama kanunda gelen ceza olduğu için önemli bir ceza. Bir şey daha var. Özürlü kardeşlerimiz kanun uzatıldığı için mahkemeye gidemiyoruz gibi düşünmesinler. Bunu yerel yöneticiler de böyle düşünsün. Kanun şöyle ifade eder. 2005 tarihine kadarki yapılara eyvallah. Burada iyi niyet vardır. Bu kanun uzatılmıştır. Bir yıl içerisinde bunu gereğini yapmaları için süre verilebilir ve devam edilir.
Tamam.
Ancak 2005'ten sonraki yapılan yapılaşmalarda ruhsatı veren de suçlu, alan da suçlu. 2005'ten sonra gerek otobüsler, minibüsler, gerek yapılan binalarla ilgili özürlü kardeşlerimiz dava açabilir ve açarlar.
Kime açacak?
Bu efendim tabii kamuya da özel sektöre de.
Kamuya mı?
Yalnız kamuya değil. Hem kamuya hem özel sektör. Yani 2005'ten sonraki süreçle alakalı davayı açabilirler. Hatta bu uzatma o davayı destekledi. Eğer bunu hukukçular iyi incelerlerse o davayı destekledi ve bu davalar daha kolay kaldı.
Evet. Ya ben buna hiç inanmıyorum Yusuf Bey.
Hatta bir şey daha var sevgili Tan. Hayır hayır. Kişi bireysel dava açar.
Ya bırak bu işleri. Onlar geçmiş kardeşim, ne davası ne cezası. Bu işi 15 yıldır yapmamış adamlar. Şimdi mi yapacaklar Yusuf Bey?
Sevgili Tan, kişide iyi niyet yoksa, bu para da kişinin cebinde çıkmıyorsa 1 trilyon ceza verir.
Evet.
Ancak ben şuna inanıyorum. Devlet ise eğer, ki ben devletin devlet olduğuna inanıyorum. Çünkü ben de devlet bireylerde oluşur. Ben de devletin bir parçasıyım. Aynı zamanda devlet adına ben de sorgulamaya hak sahibiyim.
Evet.
Bugün eğer sevgili Tan bir birimin amiri ise bu parayı ödemeye razı olursa ancak devlet o bireyde geri rücu edebiliyor. Yani o para onlar sanmasın ki devletin kasasına çıkacak, onlar orada rahat edecek.
Evet.
Değil. Devlet de onlarda rücu etmek zorunda. Rücu etmeyen devlet devletliği terk etmiş anlamına gelir.
Kardeşim özürlerin kendisi haklarını savunmuyor ki. Ben niye uğraşayım demiş bir seyircimiz. Biraz haklı.
Şimdi Kişi haklı da olsa siz özürlüyü sokağa çıkma izni verdiniz mi? Özürlü ülke içindeki olan biteni görüyor mu? Pazara çıkabiliyor mu? Tiyatroya gidebiliyor mu? Okula gidebiliyor mu? Gereken eğitimi alabiliyor mu? Ya da hakkını savunmak için ekonomisine kavuşmuş mudur?
Bunlar sorgulanmalı, öyle mi?
Bunlar, önce bunlar yani özürlü hakkına sahip çıkmıyor diyor ama önce kişinin hakkına sahip çıkabilmesi için seyahat özgürlüğü olacak, ekonomi özgürlüğü olacak, eğitim özgürlüğü olacak, değil mi?
Evet, öyle olacak, doğru. Süheyla Hanım bize demiş ki ceketinizin rengiyle ekran aydınlandı Erkan Bey demiş. Teşekkür ediyoruz Süheyla Hanım size. Sağ olun.
Valla Erkan Bey'in ceketin rengiyle de gönlündeki içinde geçenlerin görüşleriyle ekran değil Türkiye aydınlandı diyorum.
Eksik olma, çok teşekkür ederiz Yusuf Bey. Sen de çok şıksın bugün maşallah. Allah nazardan saklasın.
Size kıskandım.
<laughs>
Size kıskandım. Televizyonda sizi izliyordum. Dedim Erkan Bey'e gidip eğer Erkan'dan daha yakışıklı olmasam çıkmayacağım oraya.
Öyle mi? Beni izleyebiliyor musun televizyondan? Nasıl yani?
Şimdi sizi görenler sizi görmüyor. Ben sizi görüyorum zaman zaman.
Zaman zaman nasıl görüyorsun Yusuf Bey? Sabah sabah ağır felsefe yapma bize.
Şimdi sevgili Tank bakıp da kör olanlar, bakıp da kör olanlar çok.
Alamıyoruz mesajları.
Bakın nerede bakıp da kör olanlar çok? Bir önce ne dedim? 7 yıl değil 15 yıl size verdiler. 15 yıl değil, Cumhuriyet'te bugüne kadar özürlü kardeşleriniz bir nevi cezaevinde kalırcasına evlerinde oturuyorlar. Şimdi devlete devamlılık var. Biz buradaki anlatırken ne şimdiki hükümetin ne gelecektekilerini ne geçmiştekilerini biz genel konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Siz Cumhuriyet'te bugüne kadar özürleri niye cezaevinde tuttunuz? Bu nedenle bu insanlar sizi televizyonda görmekle acaba sizi görüyorlar mı? Ben sizi görüyorum demek istedim ifade. Ben sizin yaptıklarınızı biliyorum. Bilmekle görmek arasında çok fark yoktur bence.
Peki efendim. Yani millete burada ağır bir görev verdiniz ama. Siz de niye hesap sormuyorsunuz dediniz.
Sevgili Tan, biz milletin bir parçasıysak millet caddede artık başımızı, saçımızı, sırtımızı okşamaz. Bizim gönlümüze girmek istiyorsa, bizi kendilerine biri kabul ediyorsa haklarımızı ısrarla takip etsinler, onlarla beraber olmak istiyoruz. Bakın geçen yine sizin programınızda evde bakıma temas etmiştim.
Evet.
2022'nin eksikliğini de ifade etmişim. Kısmen bu yasada o da var. Kısmen düzeltmiş. Düzeltenlere biz teşekkür ediyoruz. Evde bakım diyordum. Niye bakım diyordum? Hatta onlara şunu söylüyordum. Siz 70 yaşında olan, 60 yaşında olan, 50 yaşında olan arkadaşlarımız yaşlılık gereği bu evde bakıma ihtiyaç duyacaksınız. Allah korusun bir kaza neticesinde de bizden daha fazla siz ihtiyaç duyacaksınız. Biz madem ki doğuşta bugüne kadar bu çileyi çekiyorsak artık belki çilemize de alıştık.
Siz de öyle de alıştık.
<laughs>
Biz alıştık ama siz acı çekeceksiniz diyorsunuz.
Ama siz acı çeker bu çileye alışamazsınız.
Yani bu hepimizin sorunu. Sağlıklı, özürlü, öyle böyle herkesin sorunu bu.
Bu nedenle bu evde bakım da çok önemli.
Evet.
Bence bu Çevre düzenlemesiyle ilgili bir süreyi uzatmayla beraber cezai müeyyideyi de kanuna koyup da lehimize düşünen arkadaşlarımız, milletvekillerimiz bu konuda ilgili Sayın Bakan hakkını yemeden bir cümle söyleyeyim, onu savunmuyorum.
Ya hangi bakan?
Hayır, bir cümle söyleyeceğim Fatma Şahin hakikaten doğru.
Evet.
Diyor ki ben de sivil toplumda biriyim diyor. Sizinle eyleme varım diyor. Hakikaten bunu her zaman söylüyor, hoşuma da gidiyor.
Doğru.
Bu nedenle Sayın Bakan'ın bizim adımıza eyleme var olduğuna inanıyoruz. Çünkü bir yıldan daha fazla süre istediler. İlla 3 yıl süre dediler. Sayın Bakan şunu söyledi. Ya biz denizleri aşıyoruz. Okyanusları aşıyoruz. Irmaktan boğulacağız.
Evet.
Yeter dedi. Bu güzel bir ifadeydi. Ben de buna inanıyorum. Artık bir yıl yeter. Bu cezai müeyyideyin de kanuna koymasıyla beraber, STK'ların da orada yer almasıyla beraber artık diyor ki
Ya siz şimdi tamam onları anladık Yusuf Bey. Siz şimdi milletten ne istiyorsunuz?
son cümleye geleyim, ona geleceğim.
Yok ne istiyorsunuz milletten?
Yok, mecliste istediğimiz cümleyi söyleyeceğim.
Ya bırak meclis kapandı meclis.
Çok önemli. Efendim hayır, ben şuraya geldim.
Duymuyor ki meclis.
Cümlemi tamamlamadım. Evde bir yıl uzatma ile yerel yöneticilerin gönlünü okşadınız. Umarım görevini yapar diyorum. Keşke kendi gönlünüzü okşasaydınız da bu evde bakım konusuyla ilgili bakım yasasını çıkarsaydınız. Bakım yasası.
Dinlemiyor diyorum. Sen bak hala iddia ediyorsun.
Ama efendim bakım yasası çok önemli.
Ama meclis dinlemiyor. Meclisin gündemi başka, milletin gündemi başka.
Vallahi ben şuraya inanıyorum. Dinlemeyen birey bu meclis olur, bu millet olur. Yarın bakım yasasına ihtiyaç duyduğu zaman keşke elim kırılaydı bunu bir önce yapsaydım der diye düşünüyorum.
Der. Peki millete hangi görevi yüklediniz? Neyin hesabını soracağız? Bir, asansör dar mı?
Millete yüklediğim görevler oldukça açık.
Söyleyin hemen.
Özürlerle ilgili tanınan, uzanan bir yılın çok önemi yoktur. 15 yıl süre verilmiştir. Yerel yöneticiler, kamu yetkililer, özel sektör görevini yapmamıştır. Bu görevle beraber milletimizin bu görevlerin takibi olmasını istiyorum.
Nasıl takip edeceğiz?
Efendim doğalgaza gitmiyor mu?
Evet.
Oradaki rampayı görmüyor mu? Merdiveni görmüyor mu? Özürlü evladı oraya çıkabiliyor mu? Ya da okula giriyor, erişilebilirliğin olmadığını, halen annelerin omuzunda 70 kilo ağırlığında ortaokula giden evlatlarını görmüyor mu? Yine işitme engellilerle ilgili mahkemelere düşen, karakollara düşen işitme engellilerin savcılara ifade veremediğini görmüyor mu? Neden bu tercümanların halen olmadığını, neden işitme engellilerle ilgili erişilebilirliğin halen çözülmediğini görmüyor mu? Yani illa bunları millete hatırlatmak gerek. Aslında millet kendi görevini biliyor. Yine asansörlerin 75-80 santim olduğunu, benim şu andaki oturduğum koltuğun yaklaşık genişliği 90-85 santim olduğunu, bu koltukla beraber asansöre binmem gerektiğini görmüyor mu? Yine binaya girerken Merdivenlerden inme şansımın olmadığını. Daha geçen gün uzun bir süre değil, Tapuya gittim. Buradaki dostlarım duysunlar, yerel yetkilileri duysun.
Tabii tabii, Nihat Bey tam karşında seni seyrediyor. CHP Genel Başkan Yardımcısı ve mühim adam CHP'de.
10 tane merdivende iniş yaptım. Tamam, ben görme engelli bir kardeşiniz olduğum için koluma girerseniz ben dünyanın her tarafına giderim.
Tamam.
Ancak ortopedik özürlü arkadaşım ne yapacak? Bu çok önemli. Nihat Bey buradaysa hemen söyleyeyim. Neden CHP'de özürlerle ilgili kardeşim birkaç milletvekili meclise taşımıyorsunuz? Neden bu hakları yalnız kendi ellerinizde tutuyorsunuz?
Ya CHP kendisi zor giriyor meclise. Sağlam adam zor giriyor ya.
100 küsür milletvekili var. Bu %10'u da özürlü olsa ne olur yani? CHP çok mu çöktürür? Oylar almaz mı?
Tamam peki, çok teşekkür ederiz Yusuf Bey. Kolaylıklar ve başarılar dileriz. İyi günler dileriz size.
Sevgili Tan, güzel günler sizin olsun.
<laughs> Sizin de.
Sesimizi Türkiye'ye duyurdunuz. Sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Reklamlardan sonra Yusuf Bey'in Sayın Nihat Matkap Bey'e yönelttiği soruyu da soracağız. CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Nihat Matkap sizinle ve bizimle birlikte olacak. Memleket iyi idare edilmiyor diyorlar. Niye bunu diyorlar konuşacağız. Ardından da memleketi idare edenlerden misafirimiz var. Onunla da konuşacağız. Reklamların hemen ardından evinizdeyiz. Reklamlar da bizdendir. O da bize dahildir. Bize gösterdiğiniz ilgiyi reklamlara da göstermenizi diliyoruz. Faturasını kestik. Vergisi doğdu. Vergisini ödedik. Ekranlarınıza getirdik. Reklamların hemen ardından evinizdeyiz.